Mısın?
Abi yardıma gidersen
Neyse. Bak M S'ye bak M S'ye. Deli bir M S var bende ha. Anlamadım gitti bu M S'yi ben. Oo kim? Aa, benim şeyimi yanlış açmışlar.
Allah.
Kendi açmış oyunu demek. Oo, Tosun varmış burada.
Hı.
Nereye gitti lan bu Tosun?
Ultra Beats on the track.
Bu Baxter senin yanına niye gelmiyor? Benim yanımda.
Tamam, sıkıntı yok.
Tamam, güzel. Oo, A D C'leri de buraya geldi ha.
Çivili çıkmamız lazım.
A D C'leri de buraya geldi. Sıkıntı yok, ben Kalista'yı alırım Kalista'yı. Abi bunların A D C'leri ölmüyor.
Bu Tosun kendi kendine şey yapıyor ya, dolduruyor ya canını.
A D C de burada.
Roger bizde mi? Granger bizde mi?
Ranger burada.
Oğlum Tosun var lan benim yanımda. Tosun var. Allah'ım ne biçim vuruyor lan bu?
Ultra Beats on the track.
Gel Baxi, gel Baxi. Yanlış vurdum Baxi. Tamam, sıkıntı değil. Bir B atıp geleyim, mana bitti benim.
Düştü birisi. Bayağı da gitti. Abi şuraya yardıma gelin bak, iki kişiler bak.
Oğlum ben ne yapayım, ben ne yapayım?
Ben diğerlerine diyorum. Adam ikinci kulemize kadar geldi. Kadita.
B atıp geleyim ben B.
Kadita geliyor size.
Gelir.
Rosie geldi.
Geri çekil, düşeceksin ya. Ya bu Baxi neden böyle oynuyor?
Hı.
Ultra Beats on the track.
A D C benim karşımda kasamadı. Geldiğim gibi kestim ya. Şey yaptı.
Şimdi oynasın da göreyim, hadi bakalım.
Bak burada.
A D C kayıp, dikkat edin bak. A D C çok kayıp oluyor. Kadita, Kadita geliyor.
Lan tuttum tuttum gel.
Ormana dikkat edin arkadaşlar. Kadita kayıp.
Burada burada.
A D C'si de orada bak.
Aynen.
Tosun nerede? Tosun'u kestiniz mi? Ha tamam. Tamam, ben de kulesini binleteyim şunu.
Burada sana geliyor bak ama canı çok yok yani.
Gelse ne olur ki?
Gelmez yani bak geldi.
Oo, geldi bile. Dur onu bir tekleyeyim lan ben.
Gel lan hadi.
Canı varmış.
Var var. Yok. Yok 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 yok. Canı çok az.
Tosunu var arkanda. Çık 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 çık, hiç durma bak. Ultim var mı? Ultim var mı?
Bekle bekle.
Kaç saniye var ultiye?
Saniye, beş saniye.
Kaç?
beş saniye.
Tamam.
Tamam geldik. Ama tosuna var. Tamam gel.
Hortum atsana oraya doğru. Yani bizi düşürmeye bakacaklar ha. A D C'si nerede? A D C'yi göremedim. A D C'yi bir görsem var ya. A D C'den çekiniyorum. Anasını satayım. Aha gitti. Hadi bakalım.
Aa, aa, ışınlanması varmış herhalde.
Küt. Ölmedi.
Işınlanması varmış.
Birileri var orada. Aya var aya. Yürü yürü şu ayayı bir keselim. Ona kitle vur. Kitle vur. Geliyorum. Arkasında. Aa, Kadita var.
Ultra Beats on the track.
Kadita var. Aslan Kaditam benim. Patlama yaptı mı? Aya kime girdi?
Bize geldi. Tamam geçtik.
Ben alta gidiyorum. Aya.
Geldi.
Oo, Alice geliyor. Dikkat edin. Alice var. Alice var. Alice var. Alice'e çaktım, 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 çaktım.
Burayı düşürelim. Şunu
Aya geliyor ama aya var.
Kaplumbağayı da keselim.
Aa, ölmedi. Yemin ediyorum ölmedi.
Tamam geride dur. Kaplumbağayı keselim. Buraya arkadaşlar güzel olur.
Kayıp buradakiler.
Gel
Ultra Beats on the track.
Kayıplar bakın, Alice'e falan dikkat edin. Size doğru geliyorlardı en son.
Sıkıntı yok.
Tamam, ben kuleyi açayım size hadi.
Ben açtım. Dur dur. Lan gel buraya. Dur.
Açtım.
Var ya.
Adama niye vuruyorsun? Aynen. Tosun burada.
Orayı da açalım. Mid'i açalım. Mid bizim için önemli biliyorsun. Kadita nerede? Kadita. Kadita çok geri oynuyor çünkü. Sıkıntı.
Hadi buraya Yok
Kadita'dan çekiniyorum. Ha geldi manyak. Onu her türlü çıkartırım da.
yok onda ya.
Ha oğlum. Aa Kadita bana zıpladı. Aha gitti o gitti. Onun şansı yok tamam.
Ultra Beats on the track.
Ver. Güzel.
Ulan alamadım ayağı ya.
Zıplattım, vurun.
Ulan oğlum zamanında zıplasaydım var ya ben.
Değil.
Neyse ben Bruno'ya gidiyorum.
Tosun ölmedi ama. Ortaya açalım da. Daha güzel. Mesela
Kim vurdu bana ya?
öldü vurdu.
Ölürken nasıl vuruyor abi bu ya?
Nerede o? Öldü mü? Öldü.
Ölürken vurdu adam bana ya.
Vurur. Lord'u bence Lord'a gidelim.
Hadi beyler on dakikaya sığdırın şu oyunu, bastırın.
Abi hepsi burada.
Lord'u çıkartmamız lazım erkenden. Lord'u. Geliyorum oraya.
Biri lan yardıma gelin.
Geliyorum anca geliyorum anca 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 anca. Geliyor.
İki, bir kişiyi düşürdüm oradan.
Cav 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 girdim mi?
Ultra
Alırım orayı, sıkıntı
Canım yok
Beats on the
yok.
benim, ben gidiyorum.
track.
Güzel. Lord'a girek bence.
Tamam Lord'u çıkartalım hadi.
Lord'a gidelim.
Erkenden Lord almak güzel oluyor. Yani minyon güçlendiriyoruz. Saldır benle birlikte saldır ki hemen çıkartalım. Minyon güçlendirelim.
Girelim mi? Sen mi gireceksin burada? Tosun geliyor.
Geliyorum ben de geliyorum oraya. Vermeyin. Adamımı vermeyin benim bak. Vermeyin. Abi işlerine düştüm.
Attım ultiyi. Gitti biri.
Gitti gitti gitti.
Süper.
Tosunu.
Tamam, Tosun'u kovala biraz. Kim kaldı onlardan? Ha, Haya geliyor.
Hmm. Aya kimde?
Şeyde.
Nerede hani?
Aa bak Tosun burada. Vurun Tosun'un canı yok.
Tosun gitti. Hadi ulan aya düşmedi.
Ultim yok.
Ah be benim de ulti yoktu. Olsaydı var ya ikilerdim. Ben gidiyorum. Lord, şeyime gidiyorum. Kuleme gidiyorum.
Ben gideceğim böyle.
Düşmez.
Ha burada.
Ultra Beats on the track.
Bak kuleye bak. Hallettim ben.
Isra atıyorum. Kadita bana mı geliyor? Bana geliyor herhalde.
Burada var.
Tamam gönder gelsin. Gönder gelsin.
Ay öldüm öldüm öldüm.
Ulan ölme lan.
Yapacak bir şey yok. Vur vur ona. Ah be.
Ölmedi lan.
Ölmedi.
Neyse burayı alayım bari.
Düşürürsün onu güzel. Tamam aç o kuleyi aç. Aç o kuleyi.
Tamam açacağım açacağım.
Tamam açıyor bot.
Açtım.
Bu kule de gitti. Vurun lan botlar.
Hadi beyler ortadan bir destekleme.
Tamam güzel.
Ya o hayayı düşürdükten sonra geri kalan benim.
Haya da boş. Boş. Boş.
Öyle deme. Bak bak bizimki sıkıştı oraya. Koş.
Bekle geliyorum geliyorum geliyorum.
Granger orayı çıkartalım hadi aslanlar.
Bekle hemen geliyoruz arkadan destek.
Ultra Beats on the track.
Geldim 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 geldim.
Aa ben onu öldü diye bıraktım.
Ölme.
Harbi öldü diye bıraktım bak.
Bak buna düşme, kulenin oradan buraya gidiyor. Geliyor. Leon sen vur beni.
Mavi alayım dur. Aldım tamam. Gel burayı alayım mı? Oy Kadi de var ama. Kadi de bana bana tekler. Beni be, beni tekler. Konuşamadım ya, kekeletti beni. Ben alt kuleye gidiyorum. Kule vermeyeyim.
Bekle kanka. Bekle gel gel orada. Ben de desteğe gidiyorum. Aha. Kulem mi düştü?
Düşür.
Aha bak burada bak dostum burada.
Ben de geliyorum. Dayan. Dur. Tamam.
Vurun lan ona. Ali vur.
Jav'ı kurtarın. Jav'ı kurtarın. Jav'ı kurtarın. Geliyorum. Ben de geliyorum.
Ay hepsi geldi.
Tamam, sıkıntı yok. Çek üstüne. Çek üstüne. Alacağım hepsini ben.
Canım yok benim.
Ulan nasıl kaçtı elimden o benim ya.
Benim canlarım yok gidiyorum.
Tamam.
Ultra Beats on the track.
Oh Lord.
Umut kaçtırdı. Orada girin geliyorum. Alırız onu. Aldık mı?
Aldık. Tamamdır. Geldi. Hadi de geldi. Hadi de geldi. Nerede o? Nereye zıpladı o?
Bayıldı o burada.
Göremedim onu.
Orada biri var şurada.
Ha, Alice'e gidiyorum ben. Alice'i çıkartmam gerekiyor. Ben Lord'la yürüyeceğim.
Fena kastı.
Tamam mı? Siz oradan yürüyün. Ben Lord'la yürüyeceğim.
Fena kastı.
Bekle. Alice'i bir kendinden geçirmem lazım.
Burada.
Alice ne vurdu bana be?
Can çalması var ya çok içine
Lan oğlum iki kişi var ama burada.
Bekle geliyorum, geri gel geri gel. Geri çekil. Ali öldü mü?
Ölmedi.
Nerede o?
Bilmiyorum ki.
Aha burada. Vurun lan ona.
Bana iyi vurmuş ama ha. Can çekmem lazım benim ama.
Ya iki de iki kaldı.
Ultra Beats on the track.
Saber geliyor.
Haber değil lan o.
Oğlum Tosuncuk da vurdu bana. Fena vurdu.
Girin girin kuleye vurun kuleye, ben oyalıyorum onları.
Tamam kuleye çalış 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 çalış.
Vur kuleye doğru.
Tamam elinize sağlık.
on dört dakikada bitti.
Öyle.
İşte böyle güzel takım gelirse kazanırız. Ama mallar gelince.
Aynen öyle. Anlaşmalı takım oldum artık.